Bu bölümde tanıtacağım cihazlar satış, üretim, sigorta, emlak, sağlık, eğitim ve yönetim senaryoları için çok uygun cihazlar. Lenovo ThinkPad on'la başlayalım. Elimde yeni nesil Atom işlemciye sahip, on saat pil ömrü bulunan, dock ve kılıf opsiyonlarıyla birlikte gelen çok mobil ve kullanışlı bir cihaz var. Bir emlakçıyı düşünelim. Ofisinde dokuna taktı, evlerle ilgili gerekli bilgileri sisteme girdi. Müşteriyle eve giderken sadece tableti yanına aldı. Oradaki civardaki benzer evleri de üzerinden gösterdi. Böylece ofise tekrar gelmeden müşteriye gerekli hizmeti sunabilmiş oldu. Yeni bir eve gittiyse de kolayca resimleri çekti, evle ilgili bilgileri doldurdu ve o anda yeni bir kayıt oluşturabildi. Ya da bir hemşireyi düşünelim. Hastane içinde hastanın sağlık bilgilerini kolayca tablete girebilir. Kalp atış, şeker seviyesi vesaire gibi bilgilere kolayca erişebilir. Ayrıca kağıtta tutalım, tekrar onları sisteme girelim, onları bir daha doktora gösterelim vesaire hiçbirine gerek yok. Hepsi anlık tabletten sisteme yüklenebiliyor. Casper N iki yüz ona bakarsak eğitim alanında fazlasıyla tercih edilen bir cihaz. altmış dört gigabayt dahili hafızası var ve içinde bir yıllık Office üç yüz altmış beş Personal hediye olarak geliyor. Neler vardı Office üç yüz altmış beşte? Word, Excel, PowerPoint, Outlook hepsi bir yıllık üyelik içinde. Sadece altı yüz on dört gram ağırlığı var ve lise öğrencileri kolayca ödevlerini yapabiliyor, internetten bilgilere erişebiliyor, PowerPoint kullanarak kolayca sunumlarını hazırlayabiliyor. Diz üstünden sıkıldılar, tablet olarak kullanmak istediklerinde de kolayca ayırdılar klavyeden, tablet olarak normal kullanıma erişiyorlar. İstedikleri zaman da tek tuşla masaüstüne dönüp Word, Excel kullanabiliyor. Çok ciddi anlamda eğitim sektöründe kullanılan cihazlar. Panasonic Toughpad'ler inşaat sektöründe, askeri alanda fazlasıyla kullanılan cihazlar. Yere atın, üzerine zıplayın, su dökün, hiçbir şey olmadan çalışmaya devam ediyorlar. Ve böyle bir cihazda da aynı benzersiz Windows deneyimini bulabiliyorsunuz. Bu gerçekten kusursuz bir deneyim. Şimdi size birkaç bu cihazda neler yapabiliyor birkaç örnek göstereceğim. H P ElitePad bin kurumsal alanda en çok kullanılan cihazlardan. Elimde gördüğünüz ceketi ile pil ömrü yirmi saate kadar çıkıyor. Çıkışları ile kolayca bağlanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ek bir aparat ile mobil post görevi de görüyor. ElitePad'in kullanım senaryolarına bir örnek Emniyet Müdürlüğü. Bir olay olduğunda ekipler tabletiyle olay yerine gidip, kısaca da göstereyim, bu masada bu şekilde çalışıyorlar. Kolayca buradan tableti çıkardılar.
Tablet olarak aldılar. Olay yerine gidiyorlar. Hemen bir olayı gördükleri zaman resmini çektiler. Tutanağı orada tuttular. Kalemi de var. Hemen oradaki kişiyi imzalatabiliyor. Böylece tekrar karakola git, orada ifadeyi al, tekrar yazılı yaz, bilgisayara geçir. Hiç böyle şeylere gerek yok. Polisler yerlerine döndüğünde kolayca gördüğünüz gibi dokuna takıp Bluetooth klavyesi ya da bu şekilde kılıftaki klavye ile birlikte dizüstü olarak çalışmaya devam edebiliyorlar. Şimdi yine benzer sektörlere hitap eden Core işlemcili hem dizüstü hem de tablet olarak kullanılabilen cihazları inceleyeceğiz. Bu cihazları mevcut P C'leri yenileme fırsatı olarak düşünebiliriz. Çünkü performanslı dizüstünden ödün vermeden tablet mobilitesini de sunuyor. H P Pro X iki altı yüz on iki, i üç ve i beş opsiyonları ile gelen on iki buçuk inçlik Wacom kalem destekli gerçek bir dizüstü. Dilediğiniz zaman da kolayca tuşuna basıp tablet olarak kullanılabiliyorsunuz. Mali müşavirleri düşünelim. Ciddi performans gerektiren raporları hazırladılar ve müşteriyle görüştüklerinde kolayca klavyeden tableti ayırıp sadece tabletle sunumlarını yapabilirler. Masalarına döndükleri zaman aynı dizüstü deneyimine devam edebiliyorlar. Dell Venue on bir Pro yine i üç ve i beş seçenekleriyle gelen on nokta sekiz inçlik ekranı, kalem ve üç G opsiyonu olan çok hoş bir cihaz. Sahada çok zaman geçiren bir yöneticiyi düşürelim. Şarj aletine ihtiyacı yok. Çünkü şu şekilde gördüğünüz üzere ayırdı, tablet olarak kullanıyor. Kolayca arka kapağını çıkardı ve on saatlik mevcut pil ömrünü yeni bir pil takarak yirmi saate kadar çıkarabiliyor. Bluetooth klavyesi veya docking de klavyesiyle de kolayca dizüstü deneyimini yaşayabiliyor. Bu gerçekten harika bir deneyim. Toshiba Z on T'ye gelelim. Baktığınız zaman gerçek bir, gerçek bir Ultrabook, i beş işlemcili, ihtiyaca göre Windows sekiz Pro'lu ya da Pro'suz, yüz yirmi sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt hard diskle geliyor. üç G'li, üç G'siz opsiyonu nasıl isterseniz o şekilde mevcut. Bir sigortacıyı düşünelim. Ofisinde dizüstü deneyimini yaşarken müşteriye gideceği zaman şu şekilde kolayca ayırıp tablet olarak müşterinin yanına gidebilir. O sırada notlarını alıp gerekli poliçeleri doldurup ofisine döndüyse tekrar takıp dizüstü olarak kullanabiliyor. H P Elite X iki on on bir ise yakın zamanda Türkiye'de göreceğimiz Core M işlemcili on bir nokta altı inç H D ekranı ile çok şık bir ikisi bir arada. Kalem desteği de bulunuyor ve askeri testleri geçmiş durumda. Eğer tehlikelere açık bir ortamda çalışıyorsanız, örneğin bir inşaat mühendisiyseniz hiç çekinmeden cihazınız ile her ortamda çalışabilirsiniz. Şimdi sizlere tanıtacağım cihazlar operasyon, insan kaynakları ve pazarlama alanlarında çok tercih edilen cihazlar. H P EliteBook bin kırk, i yedi işlemcili, on dört inç L E D ekranı olan, on iki saat pil ömürlü ve darbelere düşmelere dayanıklı çok güçlü bir dizüstü.
Lenovo ThinkPad Yoga, kurumsal alanda çok kuvvetli ThinkPad ailesine yeni katılan, tüketici pazarında da fazlasıyla tercih edilen Yoga'nın kurumsal versiyonu. Bildiğiniz üzere kolayca katlanabilen bir cihaz. i beş ve i yedi opsiyonları var. Bir banka veznedarını düşünelim. Hem P C C olarak kalıyor hem de kolayca ekranı döndürüp bilgileri müşteriyle paylaşıp tekrar eski dizüstü deneyimine geçebiliyor. H P Revolve sekiz yüz on ve elimde tuttuğum Lenovo ThinkPad Twist özellikle satışçıların çok tercih ettiği cihazlar. i üçten i yediye seçenekleri bulunuyor ve düşme darbelere karşı çok dayanıklı cihazlar. Bir ilaç mümessilini düşünelim. Doktoru ziyarete gitti. Masaya oturmadan önce sunumdaki son değişikliklerini yaptı. Daha sonrasında doktora sunum yapacakken gördüğünüz üzere kolayca ekranı döndürüp buradan sunumunu yapabiliyor. İsterse dizüstüne dönüyor, isterse de bunu gelip yatırıp bir tablet deneyimini, böylece tek bir cihazda birçok form faktörü görebiliyorsunuz ve istediği senaryoda bu cihazı kullanabiliyor. Ve bu gerçekten harika bir hareketlilik kazandırıyor. Windows sekiz Pro'lu dokunmatik cihazlarımızı ve örnek kullanım senaryolarını görmüş olduk. Şimdi iş ortaklarımız bu cihazlarla nasıl kazanımlar elde edebiliyor? Onlara bakıp sunumumuzu yavaş yavaş sonlandıralım. TouchWiz. TouchWiz programı değerli iş ortaklarımızı Windows sekiz Pro'lu ve dokunmatik cihazlardan periyodik olarak elde ettikleri kazanımlardan oluşuyor. altı aylık programlar bir Temmuz otuz bir Aralık arası ve bir Ocak otuz Haziran arası geçerli olmak üzere iki tane dönemde oluşuyor. Şu şekilde kazanımlar elde ediyorsunuz. Eğer cihaz Windows sekiz Pro'lu ve dokunmatik bir masaüstü ya da dizüstü ise cihaz başına üç dolar. Eğer cihaz Windows sekiz Pro'lu tablet veya dönüştürülebilir, convertible dediğimiz tablete dönüşebilen bir cihazsa adet başına yedi dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Ve bunun için altı aylık dönemlerde yaptığınız kazanımlar birikiyor ve sonrasında bu fonlara hak kazanıyorsunuz. Dolayısıyla bu harika cihazları satarken aynı zamanda önemli gelir de elde etmiş oluyorsunuz. Sizlerle birlikte Türkiye cihaz pazarını beraber inceledik. Gördük ki dizüstü ve masaüstü pazarı kesinlikle ölmüyor ve herkes için harika fırsatlar barındırıyor. İş için hazır cihaz nedir? Windows sekiz Pro ile neler yapabiliyoruz? Hep beraber deneyimledik. Değişen dünyada artık sadece bir cihaz satmıyoruz. Komple bir çözüm sunuyoruz. İş için hazır Windows ile değişik sektörlerde birbirinden farklı cihazlarla verimliliği arttırmak ve teknolojiden faydalanmak tamamen bizlerin elinde. İlginiz ve değerli zamanınız için çok teşekkür ederim.